Herkese merhaba arkadaşlar. 10. sınıf 2. dereceden denklemler konumuza başlıyoruz. İlk olarak ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi tanımlamasını yapalım. A, B, C birer gerçek sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere, burası önemli, A kesinlikle sıfırdan farklı olacak. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 ifadesine ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir diyoruz. Şimdi burada ikinci derecenin olabilmesi için x karenin katsayısına baktığımız zaman a sayısının sıfırdan farklı olmasının sebebi bu aslında. A sıfır olursa eğer x kareli ifade gidecek ve ifade ikinci dereceden olmayacak. Dolayısıyla a kesinlikle sıfırdan farklı olmalı. Biz bu ifadeye ikinci dereceden bir tane bilinmeyenimiz var. X bilinmeyenli, yani bir bilinmeyenli denklem denir diyoruz. A, B, C burada denklemin katsayıları, x ise denklemin bilinmeyenidir. Denklemi sağlayan x1 ve x2 sayılarına denklemin kökleri, yani x'in alabileceği değerler, burada ikinci dereceden olduğu için x'in alabileceği değerler iki tane olacak. Bunlar x1, x2 sayıları, bunları biz denklemin kökleri denir diyoruz. Ve köklerin oluşturduğu kümeye ise denklemin çözüm kümesi denir. Ve çözüm kümesini de bu şekilde x1, x2 biçiminde gösteriyoruz. X kare eksi 3x artı 1 eşittir 0 mesela. Bu denklemler birer ikinci dereceden bir bilinmeyen denkleme örnek aslında. İkinci dereceden ve bir tane bilinmeyenimiz var. Aynı şekilde ikinci dereceden mesela buradaki x'li terim yok aslında. X'in katsayısı yani b sayısı 0. B sayısı ya da c sayısı 0 olabilir. Önemli olan a'nın 0 olmaması. 3x kare eksi 4 eşittir 0 yine ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemdir. Aynı şekilde x kare artı x mesela buradaki sabiti 0 olmuş. Sonuç olarak yine bu ifade de ikinci dereceden bir denklem. Eksi 2x kare b'si de c'si de 0 olmuş. Yine eksi 2x kare ikinci dereceden bir bilinmeyenli denkleme örnektir diyoruz. Örneğine bakalım şimdi. İfadesi ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ise t çarpı n kaçtır demiş. Şimdi bakalım, önemli olan burada ikinci dereceden demiş. İkinci dereceden dediyse x'in kuvveti en fazla 2 olmak zorunda. Burada ise x küp verilmiş. Şimdi ikinci dereceden olabilmesi için bu terimin kesinlikle olmaması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki x küpün katsayısına yani t eksi 2'ye 0 dediğimiz zaman 0 çarpı x küpten burası gidecek 0 olacak. Ve x küplü ifadeden kurtulmuş olacağız. O zaman bunu sağlayan ifademiz t eksi 2'nin 0 olması. Buradan da t değerimiz 2 geldi. Şimdi buraya baktığımız zaman ikinci dereceden lazım. Burada x'in kuvveti 1, burası sabit. İkinci dereceden olması için o zaman buradaki bir tek x kalıyor. X'in buradaki kuvveti yani n artı 1 sayısının o zaman 2 olması lazım ki ikinci dereceden gelsin. Buradan da n sayısı 1 geldi. Denklemimizi düzenleyelim. Burası zaten 0 çarpı x küpten gitti. T yerine yazdığım zaman 2 eksi 3'ten eksi 1 geldi. X'in kuvveti de 2 oldu. Yani eksi x kare artı x artı 5 eşittir 0 şeklinde ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem oluştu. Bizden t ile n'nin çarpımını istediği için de cevabımız 2 çarpı 1'den 2 oldu.
Diğer örneğimize bakalım. İfadesi ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ise denklemin katsayılar toplamını bulunuz demiş. Yapacağımız işlemler belli. Dediğim gibi en fazla x'in kuvveti 2 olmak zorunda. Mesela burada x üzeri 4 var. X üzeri 4'ten kesinlikle kurtulmamız gerekiyor. Bunun için de x üzeri 4'ün katsayısını 0 yapacağım ki 0 çarpı x üzeri 4'ten 0 gelsin. Aynı şekilde x küplü ifadeden de kurtulmam gerekiyor. Bunun da kuvvetini yine aynı şekilde katsayısını 0'a eşitliyorum. Yine 0 çarpı x küpten burası da gidecek. O zaman buradan m eksi 4'ü 0'a eşitledim. M değerimiz 4 geldi. N artı 3'ü aynı şekilde 0'a eşitliyorum. N değerimiz de buradan eksi 3 oldu. Şimdi ikinci dereceden olması lazım. Burada x'in kuvveti 1 verilmiş. Bunu sonuçta 2 yapamayız. Herhangi bir bilinmeyen yok burada. Burada da sabit verilmiş. O zaman ikinci dereceden olmasını sağlayan terim burası olacak. Yani buradaki t eksi 2'nin 2'ye eşit olması lazım. Buradan da t değerimiz 4 geldi. Denklemimizi yazalım şimdi. Bunlar zaten 0 olmuştu gitti. 2 çarpı buradan x üzeri 2 oldu zaten. Artı m çarpı n çarpı t. Yani burada 4'ün eksi 3'ün ve 4'ün çarpımından 16 çarpı eksi 3'ten eksi 48 geldi. Şöyle yapalım. Eksi 48x m, n ve t'nin toplamı demiş. 4, 8, eksi 3 daha buradan 5 geldi. Ve bu şekilde ikinci dereceden denklemimizi bulmuş olduk. Bizden bu denklemin katsayılar toplamını istemiş. Katsayılarımız 2. Buradan eksi 48 ve artı 5 geldi. Eksi 46 artı 5'ten de eksi 41 katsayılar toplamımız oldu. Devam edelim örneklerimize. Denkleminin bir kökü 2 olduğuna göre k kaçtır demiş. Şimdi bir kökü dediğine göre biz şunu söylemiştik. İkinci dereceden olduğu için x1 ve x2 şeklinde iki tane kökü vardı. Bunlar da o zaman denklemi sağlayan değerler olacak sonuç olarak kökse. Çözüm kümesine bunları yazıyorduk. Şimdi denkleminin bir kökü 2 demiş. O zaman x1 ya da x2'den herhangi biri 2 olacak. Dolayısıyla x1 değeri ben 2 aldıysam bunun kökü olduğuna göre demek ki dediğim gibi x'i yerine yazdığımız zaman bu denklemi sağlayan köklerden bir tanesi 2'ymiş. O zaman biz burada x yerine 2 yazdığımız zaman tek bir bilinmeyen kalacak. O da k değerini bulmuş olacağız. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2'nin karesinden 4 geldi. Artı x yerine 2 yazdığım zaman k artı 2 ile şöyle yazalım hatta. K artı 2 çarpı 2 artı 3k eşittir 0. Buradan 4 artı 2'yi dağıttığımız zaman 2k artı 4 artı 3k eşittir 0. 5k geldi. 8 de karşı tarafa alıyorum. Eksi 8 ve buradan da k sayımız eksi 8 bölü 5'e eşit oldu. Bize diğer kökünde vermiş olsaydı yine aynı şekilde bu denklemi sağlamak zorundaydı. Diğer sorumuza bakalım. Denkleminin bir kökü eksi p artı 4 olduğuna göre p değerini bulunuz demiş. Yine aynı şekilde bir kök verilmiş. Yani burada x1 o zaman eksi p artı 4'e eşit. Dolayısıyla biz x gördüğümüz yere eksi p artı 4 yazdığımız zaman yine denklemi sağlaması gerekiyor.
O zaman x gördüğüm yere bunu yazıyorum. Eksi p artı 4'ün karesi artı p çarpı x yerine eksi p artı 4 yazdım. Eksi 2p eksi 6 eşittir 0. Karesini aldığımız zaman p'nin karesi buradan eksi 8p artı 16. P'yi aynı şekilde burada da dağıtalım. Eksi p kare artı 4p eksi 2p eksi 6 eşittir 0. P kare ve eksi p kareler zaten gitti. Bunun dışında p'lere bakalım. Burada 4p eksi 2p'den buradan bir 2p geldi. Eksi 8p de var. O zaman eksi 6p geldi. 16 eksi 6 daha artı 10 eşittir 0. Eksi 6p'yi karşı tarafa aldığım zaman 6p eşittir 10 oldu. Aynı şekilde burada p'yi yalnız bırakmak için her tarafı 6'ya böldüğümüz zaman 10 bölü 6 yani 5 bölü 3 cevabını buluyoruz. Şimdi geldik ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin çözümünü bulmaya. Bunun için birkaç tane yöntemimiz var. Şöyle diyeceğiz. İkinci dereceden denklemlerin çözümü yapılırken yani kökleri bulunurken çarpanları ayırma yöntemi kullanılabilir, iki kare farkı kullanılabilir, tam kareye tamamlama ve diskriminant yöntemleri kullanılabilir. Bunların zaten çarpanları ayırma konusunda çarpanları ayırma, iki kare farkı, tam kare tamamlama gibi örnekler zaten yapmıştık. Bu konuda ekstradan bir de diskriminant yöntemini de öğreneceğiz. Bu şekilde ifadeleri kullanarak bunlardan herhangi birini kullanarak denklemin çözüm kümesini yani köklerini bulabiliyoruz. İlk olarak çarpanları ayırma yöntemiyle çözümüne bakalım. Dediğim gibi zaten çarpanları ayırmayı zaten konuda da öğrenmiştik. Şimdi de çarpanlarını ayırarak o kökleri bulmayı öğreneceğiz. Mesela ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemi çarpanlarını eğer ayrılabilen türden bir ifade ise her bir çarpan ayrı ayrı sıfıra eşitleyeceğiz. Mesela buradaki ifadeyi çarpanlarına ayıracağım. Çarpanlarına ayırdığımız zaman şöyle bir ifade gelebilir mesela. Mx artı n çarpı px artı r diyelim mesela. Bu ifade bu şekilde çarpanlarına ayrıldı. Eşittir 0 dedik. Ve bu ifadeyi 0 yapan değerler için şunu yapıyoruz. Sonuçta burası da 0 olsaydı çarpımları 0 olurdu. Burası 0 olsaydı yine çarpımları 0 olurdu. Ya da herhangi ikisi de aynı şekilde. Ve bu şekilde diyerek mesela mx artı n'in 0'a eşitliyoruz. Buradan x değerini çekiyoruz ve köklerden birini bulacağız. Ve x'i yalnız bırakırsak burada eksi n bölü m'ye eşit. Aynı şekilde px artı r'yi 0'a eşitliyoruz. Buradan da yine x'i çekerek eksi r bölü p. Köklerden biri bu, diğeri bu olacak şekilde çözüm kümesinde bunları yazabiliriz. Şöyle yazalım hatta. Çözüm kümemiz eksi n bölü m, eksi r bölü p şeklinde gelecek. Çarpanları ayırmayı dediğim gibi öğrenmiştik. Bunları da bu şekilde sıfıra eşitleyerek kökleri bulmakla ilgili örnekler yapacağız şimdi.
Aşağıda verilen denklemlerin çözüm kümesini bulunuz demiş. Öncelikle bunlar çarpanlarına ayrılabilen bir ifade mi ona bakıyoruz. Mesela buradaki ifadede x'ler ortak, x parantezine alabiliriz burasını. Hatta 2'ler de ortak, 2 çarpanı da ikisinde var. O zaman 2x parantezine aldığım zaman burada x geldi, artı 5 eşittir 0. Çarpanları ayırmayı iyi öğrendiysek zaten bunlarda hiç zorlanmayacaksınız. 2x çarpı x artı 5 eşittir 0. Çarpanlarına ayrıldı. Şimdi bu ifade de 0 olabilir, burası 0 olabilir diyerek iki ifadede 0 eşitleyerek kökleri bulacağız. 2x'i 0'a eşitlediğim zaman x değerimiz buradan 0 geldi. Köklerden biri 0. Aynı şekilde x artı 5'i 0'a eşitliyorum. X değerimiz de buradan eksi 5 geldi. Köklerden diğeri de eksi 5 oldu. O zaman çözüm kümemiz eksi 5 ile 0 şeklinde geldi. Diğer sorumuza bakalım. X kare eksi 5x eksi 6 eşittir 0'ın çarpanlarını ayırıp köklerini bulmamız lazım. Şimdi çarpanlarına ayrılıyor mu? Bir kontrol edelim. X, x dedik burada. Eksi 6'yı mesela elde etmemiz için şöyle diyelim. Eksi 6 ile artı 1 dersek çarpımları eksi 6. Çapraz çarpıp topladığımız zaman da buradaki eksi 5x de veriyor. O zaman bu doğru bir şekilde ayırdık. Şöyle diyeceğiz. X eksi 6 çarpı x artı 1. Normalde biz buraya kadar yapıyorduk çarpanları ayırmada. Şimdi ise bu ifade denklem 0'a eşit olduğu için bunu 0'a eşitliyoruz. Ve bu ifadelerin 0 olma durumlarına göre x'in alabileceği değerlere bakıyoruz. X eksi 6'yı 0'a eşitlediğim zaman x değerimiz buradan 6 geldi. Köklerden biri 6. X artı 1'i 0'a eşitlediğim zaman x değerimiz eksi 1 oldu. Köklerden diğeri de eksi 1. O zaman çözüm kümemiz eksi 1 ile 6 gelmiş oldu. Diğer örneğimize bakalım. 4x kare artı 4x eşittir 3. Şimdi çarpanlarına ayrılabilmesi için karşı tarafta öncelikle 0'ın kalması lazım. Yani buradaki 3'ü öncelikle karşı tarafa atacağız ki eşittir 0 olsun. 4x kare yani denklemin köklerini bulabilmemiz için karşı tarafın kesinlikle 0 olması gerekiyor. 4x kare artı 4x eksi 3 eşittir 0. Şimdi artık bu ifade çarpanlarına ayrılıyor mu kontrol edelim. Mesela 4x'i nasıl elde edebiliriz? 2x'e 2x diyebiliriz. Arada da 4x'i bulmamız için şöyle desek 3'e mesela eksi 1 desem. 3 ile 2x'i çarptım. Çapraz çarpıyoruz biliyorsunuz kontrol ederken. 3 ile 2x'i çarptım 6x. 2x ile eksi 1'i çarptım eksi 2x. Bunları toplamı da 4x'i verdi. Dolayısıyla doğru bir şekilde ayırmış olduk. O zaman şöyle yazıyorduk. 2x eksi 1 çarpı 2x artı 3. Bunlar bizim çarpanlarımız oldu. 0'a eşitledik. Çarpımlarının 0 olabilmesi için burası 0 olabilir, burası 0 olabilir diyoruz. Buradan 2x eksi 1'i 0'a eşitlediğim zaman x değerimiz 1 bölü 2. 2x artı 3'ü 0'a eşitlediğim zaman x değerimiz de eksi 3 bölü 2 oldu. Köklerimiz bunlar o zaman. Çözüm kümemizi yazalım. Eksi 3 bölü 2 ile 1 bölü 2 çözüm kümemizi oluşturdu.
Diğer örneğimize bakalım. 7x kare eksi 6x eksi 1. Şimdi karşı taraf 0 zaten. Direkt çarpanlarını ayırmaya çalışalım. 7x'e x desek mesela çarpımları 7x kareye verecek. Şimdi eksi 6 olması için o zaman çaprazına şöyle eksi 1 yazarsam, buraya artı 1 yazarsam eksi 7x artı 1x'ten eksi 6x'i elde ettik. O zaman çarpanlarımız bu şekilde 7x artı 1 x eksi 1 eşittir 0. Aynı şekilde bu ifadelerin 0 olma durumlarını inceleyelim. 7x artı 1'i 0'a eşitlersem x değerimiz buradan eksi 1 bölü 7 gelir. X eksi 1'i 0'a eşitlersem x değerimiz de buradan 1 geldi. O zaman çözüm kümemiz eksi 1 bölü 7 ile 1 köklerinden oluşmuş oldu. Örneklerimize devam ediyoruz. 2x kare artı 8x artı 8 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulunuz demiş. Şimdi öncelikle çözüm kümesini bulmamız için bunu çarpanlarına ayırmamız lazım. Şöyle desek mesela ikilere baktığımız zaman her birinde bir iki çarpanı var. Öncelikle iki parantezini alabiliriz. Burada x kare artı 4x artı 4 eşittir 0 geldi. Şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayırsak x, x diyebiliriz. 2'ye 2 dersek çarpımları 4, toplamları da 4'ü verecek. O zaman çarpanlarımız 2 çarpı buradan x artı 2. Aynı şekilde x artı 2 geldi, eşittir 0. Hatta buradaki ifade için direkt karesi şeklinde de yazabiliriz. 2 şöyle diyelim ya da buradaki ifademizi çarpanlarımız 0 olabilmesi için 2 ifadesi zaten 0'a eşitleyemeyiz. Bu ifadeleri 0'a eşitlediğimiz zaman x artı 2 eşittir 0'dan x değerimiz eksi 2 geldi. Aynı şekilde buradaki x artı 2'yi 0'a eşitlediğim zaman x değerimiz eksi 2. Yani aslında iki tane aynı eşit kökler gelmiş oldu aslında. Bu ifadede o zaman direkt çözüm kümemiz bir tane olacak. Yani buradan eksi 2 köklerimizden sadece bir tanesi. İki tane kök olduğu için aynı değeri yazmıyoruz. Dolayısıyla sadece eksi 2 bir defa çözüm kümesine yazmış oluyoruz. Bununla ilgili küçük bir notumuz var. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin sol tarafı bir tam kare şeklinde yazılabiliyorsa, yani buradaki ifadeyi biz şöyle de yazabilirdik. 2 çarpı şöyle diyelim 2 çarpı x artı 2 çarpı x artı 2'den x artı 2'nin karesi eşittir 0. Dolayısıyla bu ifade bir tam kareye eşit. X artı 2'nin karesi gelmiş. Tam kare şeklinde yazılabiliyorsa denklemin kökleri birbirine eşittir diyoruz. Tam kare şeklinde yazılabildi ve denklemin kökleri birbirine eşit. Dolayısıyla çözüm kümesine sadece bir tane elemanı yazmış olduk. Evet, devam edelim şimdi sorulara. 4x kare eksi 64 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulunuz demiş. Şimdi öncelikle burada ikisinde de 4 çarpanları var. Yani iki terimde de 4 çarpanı var. 4 parantezini alabiliriz öncelikle. Buradan x kare eksi 16 eşittir 0 geldi. Şimdi 4 çarpı 2 kare farkı 16'yı 4'ün karesi olarak yazdığımız zaman x eksi 4, x artı 4 eşittir 0 şeklinde çarpanlarına ayrıldı. Yine aynı şekilde bu ifadeleri 0'a eşitlediğim zaman x değerimiz buradan 4 geldi. Burasını 0'a eşitlediğimiz zaman x değerimiz eksi 4. O zaman çözüm kümemiz eksi 4 ile 4 gelmiş oldu.
Diğer sorumuzda ise x eksi 3'ün karesi eşittir 16 denkleminin çözüm kümesini bulunuz demiş. Şimdi bu soruyu iki farklı şekilde çözebiliriz aslında. Yani yine köklerini bulma işlemini yapacağız. İki farklı şekilde bulabiliriz bunu. Şöyle diyelim mesela x eksi 3'ün karesi 16'ya eşitmiş. Şimdi 16 sayısı şöyle olabilirdi. 4'ün karesine de eşit olabilirdi. Aynı şekilde x eksi 3'ün karesi eksi 4'ün karesine de eşit olabilirdi. Sonuç olarak ikisi de bize 16'yı verdi. Şimdi eşitliklerde şöyle yapıyorduk. Kuvvetleri birbirlerine eşitse tabanlar da birbirlerine eşit olacak. Yani x eksi 3 değeri buradan 4'e eşit ve x değerimiz de buradan 7 geldi. Köklerden birini bu şekilde bulduk. Aynı şekilde yine kuvvetler eşit olduğu için tabanlarını birbirlerine eşitliyorum. X eksi 3 eşittir eksi 4'ten x değerimiz de buradan eksi 1 oldu. Ve biz bu şekilde çözüm kümesini bulmuş olduk. Köklerimiz de eksi 1 ve 7. Bunun dışında bir de daha önce yaptıklarımız gibi kök bulabiliriz. Yani bu ifadeyi şöyle bir düzenleyelim öncelikle. Karşı tarafın 0 olması gerekiyor demiştik. O yüzden bu ifadeyi karşı tarafa alıp düzenleyeceğim. Şöyle diyelim x eksi 3'ün karesi eksi 16 eşittir 0 diyorum. Karesini alalım. X kare eksi 6x artı 9 eksi 16 eşittir 0 geldi. Buradan x kare eksi 6x eksi 7 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdığımız zaman eksi 7'ye artı 1 diyebiliriz. Çarpımları eksi 7, toplamları da eksi 6'yı verdi. O zaman burada çarpanlarımız x eksi 7 çarpı x artı 1 eşittir 0. Ve köklerimiz yine burasını 0 eşlediğimiz zaman x değerimiz 7. Burasını 0 eşlediğimiz zaman x değerimiz eksi 1 geldi. Yine buraya baktığımız zaman da köklerimiz yani çözüm kümemiz yine eksi 1'e 7 oldu. Yani iki farklı şekilde çözülebilir. Bu şekilde de yapabiliriz. Yine aynı şekilde normal 0 eşlediğimiz gibi bu şekilde de çözüm kümesini bulabiliriz. Evet, son iki örneğimize de bakalım. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz demiş. Şimdi şöyle baktığımız zaman x kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0 denkleminde çarpanlarını ayırsam mesela x'e x şeklinde yazsam burada çarpımları eksi 8'e toplamları eksi 2 veren sayıyı bulamıyorum. Yani bu ifade bu şekilde direkt çarpanlarına ayrılamıyor. Bunun için biz çarpanları ayırma konusunda da eğer çarpanları ayrılamıyorsa başka yöntemler bulmaya çalışıyorduk. Mesela bu ifadeyi şöyle düşünsek tam kareye tamamlayabilir miyiz acaba? X kare eksi 2x mesela eksi 8 verilmiş. Şimdi burada normalde çarpanların ayrılabilmesi için x x derdik. Şimdi eksi 2'yi elde edebilmesi için şöyle yapabiliriz. Mesela eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı olsa çarpımı buraya verecek. Eksi 1 ile eksi 1'in toplamı ise eksi 2'yi verecek. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı olabilmesi için o zaman burada bir artı 1 olsaydı eğer eksi 8 değil de artı 1 olsaydı bu ifade çarpanlarına ayrılırdı. Ama bize eksi 8 verilmiş. O zaman şöyle diyeceğiz. X kare eksi 2x artı 1'i yazdım. Eksi 8'i elde etmek için de o zaman buraya eksi 9 yazarsam eşittir 0 olacak. Ve bu ifade yine aynı şekilde x kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0'a eşit olacak. Ama bize bu şekilde işe yaramadığı için bu şekilde parçalamış olduk aslında biz eksi 8'i 1 eksi 9 olarak yazdık. Şimdi bu ifademize baktığımız zaman zaten şuradaki kısım çarpanlarına ayrılabildi. X eksi 1 ile x eksi 1'in çarpımı. Dolayısıyla buradaki kısmımız x eksi 1'in karesi oldu. Eksi 9 eşittir 0 geldi.
Eksi 9'u karşı tarafa alalım. X eksi 1'in karesi eşittir 9. Biraz önce yaptığımız sorudaki gibi yapacağım. Burada tam kare için kullanacağım. Mesela 9'u 3'ün karesi olarak yazabilirim. Eksi 3'ün karesi olarak. X eksi 1'in karesi 3'ün karesine eşit. X eksi 1'in karesi eksi 3'ün karesine eşit. Buradan kuvvetler eşit olduğu için tabanları birbirlerine eşitledik. X eksi 1'i 3'e eşitledim. X değerimiz buradan 4 geldi. X eksi 1 aynı şekilde eksi 3'e eşitledim. X değerimiz de buradan eksi 2 geldi. O zaman köklerimiz 4 ve eksi 2 olduğu için çözüm kümemizi yazalım. Eksi 2 ve 4 şeklinde bulmuş oluyoruz. Aynı şekilde diğer soruya bakalım. Burada da direkt çarpanlarına ayrılabilen bir ifade değil. Hatta burasını bir iki parantezine alıp da kontrol edebiliriz. Mesela iki parantezine aldım. X kare eksi 2x eksi 4 eşittir 0. Şimdi bizim burasını çarpanlarına ayırmamız lazım ama yine aynı şekilde çarpımları eksi 4 toplamları eksi 2 veren sayılar elde edemiyoruz burada. O zaman yine aynı şekilde burada bir tam kareyi düşünebiliriz. Mesela 2 çarpı x kare eksi 2x. Aslında eksi 2x yine aynı şekilde bunun gibi düşünebilirim. X, x dedik. Eksi 2'yi elde etmek için eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı olsa çarpımları burayı, toplamları da buraya verecek. O zaman burasının artı 1 olması gerekiyor. Parantez içinde burası 1 değil normalde eksi 4'tü. Eksi 4'ü elde etmek için de eksi 5 yazabilirim. O zaman buradaki ifademiz artık 1 eksi 5'ten eksi 4 geldi. 2 ile de çarptığımız zaman eksi 8 eşittir 0 düzenledim. Şimdi şöyle yapalım bir de 2 çarpı buradaki ifademizde bunları da ayırabiliriz aslında. Mesela burada x eksi 1'in şuradaki kısım x eksi 1'in karesi. X eksi 1'in karesi şeklinde yazdım. Şöyle büyük parantezimizi açalım. X eksi 1'in karesi, bunun yerine x eksi 1'in karesi yazdım. Bir de eksi 5 değerimiz var. Eşittir 0 geldi. Şimdi bu ifadede şöyle diyelim hatta 2'yi burada dağıttığımız zaman ya da şöyle diyelim buradaki çarpım sonuçta 0 olması gerekiyor. Burası 0 olamayacağına göre burasının kesinlikle 0 olması lazım. Hiç 2 ile uğraşmamıza gerek yok. Çarpımı 0 olabilmesi için burası 0 olması yeterli. O yüzden de x eksi 1'in karesi eksi 5 eşittir ifadesini 0'a eşitledim. Karşı tarafa alalım. X eksi 1'in karesi eşittir 5 geldi. Şimdi buradaki gibi karesi çıkmadı ama şöyle yapabiliriz. 5 sayısını da bir ifadenin karesi olarak yazabilirim. Yani x eksi 1'in karesi eşittir kök 5'in karesi dersem eğer 5'e eşit olacak. Aynı şekilde x eksi 1'in karesini eksi kök 5'in karesine eşit dersem yine aynı şekilde buradan 5'e eşit olacak. Dolayısıyla buradan yine x sayısını bulabiliriz. Kuvvetleri birbirlerine eşit olduğu için tabanları eşitliyorum. X eksi 1 eşittir kök 5. X değerimiz buradan kök 5 artı 1. Köklerden biri bu. Burada da x eksi 1'i eksi kök 5'e eşitledim. X değerimiz de buradan 1 eksi kök 5 geldi. Çözüm kümemizi bu şekilde elde edebiliriz artık.
Şöyle yazalım. 1 eksi kök 5, 1 artı kök 5 şeklinde köklerimizi bulduk ve çözüm kümemizi de yazdık. Buradaki ifadeyi önceki sayfada yaptığımız gibi yine karesini alıp düzenleme işlemleri de yapabilirsiniz aslında. Ama yine çarpanlarına ayrılamayan bir ifade de gelebilir. O yüzden bu şekilde çözüm yolunu kullanabilirsiniz. Şimdi de geldik ödev sorumuza. İkinci dereceden bir denklem verilmiş. Buna göre M ile T'nin çarpımını istemiş. Çarpanlarını ayırarak çözüm kümesini bulmanızı istemiş ve tam kareye tamamlayarak da çözüm kümesini bulunuz demiş. Evet, dikkatli bir şekilde soruyu çözmeye çalışalım arkadaşlar ve bulduğunuz cevabı da yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videonun başına yine ödev sorumuzun çözümünü yapacağız zaten. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.